Kanalımda bugün sizlerle lezzet dolu domates soslu kızartma tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda. Aşağıda da detaylı biçimde yazmakta. Patateslerimizi iri iri doğrayıp biberlerimizi de dilimliyoruz. Tava içerisine yağımızı koyuyoruz. Patateslerimizin üzerine tuz serpip kızartıyoruz. Kızarmasına yakın biberleri de ilave ediyoruz. Hepsini birlikte kızartıyoruz. Ardından kevgir yardımıyla tavadan alıyoruz. Servis tabağına koyuyoruz. Aynı tava içerisine domates sosu, tuz ve sarımsak rendesini ekleyip karıştırıyoruz kalan yağ içerisinde. Bu aşamada sıçrama yapacaktır. Dikkatli olunuz. Kızartma üzerine önce yoğurdumuzu, ardından da hazırladığımız domates sosumuzu ekliyoruz ve afiyetle tüketiyoruz. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.